Klas Forex Araştırma Geliştirme Departmanı'nın hazırlamış olduğu gün ortası yayınından herkese merhaba. Cuma günü düşüş rallisiyle son iki haftanın en az seviyelerine gerileyen Euro dolar paritesi bir on altı seviyesinin altındaki baskılamasını şu an sürdürmeye devam edeceğe benziyor. Düşüşün devamında bir on beş on yedi desteğini ve olası alıcılı ataklarda bir on beş seksen beş direncini takip ediyor olacağız. İngiltere'de imalat P M I verisi beklentileri aşarak elli yedi nokta sekiz puana revize edilirken gerginleşen küresel tedarik zinciri sorunu üretim programlarını aksatmayı şu an sürdürüyor. Sterlin dolar paritesi Cuma günü yaşanan sert düşüşün ardından bir otuz yedi seviyesi altında fiyatlamasını bir süre daha devam ettirebilir. Düşüşün devamında bir otuz beş doksan altı desteğini ve alıcılı ataklarda bir otuz yedi otuz iki direncini takip ediyor olacağız. Yurt içine geldiğimizde, kura geldiğimizde günün ilk yarısı Türkiye imalat P M I elli bir nokta yirmi puanla bir önceki aya göre kıyaslandığında zayıf yansımış durumda. Yeni haftaya satıcılı başlayan dolar T L kuru dokuz elli seviyesi üzerinde tutunmaya şu an çalışıyor. Alıcılı ataklar tekrar ön plana çıkarsa dokuz yetmiş yedi direncini ve satıcılı seyirde dokuz otuz desteğini takip ediyor olacağız. F O M C toplantısı yaklaşırken piyasa katılımcıları faizle ilgili bir değişimden çok varlık alımı azaltımına dair, e, şu an karara odaklanmış durumda. A B D dolarının tekrar toparlanması ons altındaki yükselişi sınırlandırıyor. Değerli metal için düşüşün devamında bin yedi yüz yetmiş yedi desteğini ve alıcılı ataklarda bin yedi yüz doksan beş direncini takip ediyor olacağız. Petrol fiyatları OPEC müttefiklerinin giderek artan üretim çoğaltma baskısına karşı direnebileceğine dair beklentiler ve Çin'de bulunan petrol rezervlerinin kullanılmaya başlanmasıyla tekrar düşüşe geçse de Batı Teksas petrolü seksen üç dolar üzerindeki kalıcılığını şu an sağlamış durumda. Alıcılı ataklarda seksen dört otuz beş direncini ve düşüşte seksen iki on altı desteğini hedef alabiliriz. Cuma günü son bir haftanın en düşük seviyelerine geriledikten sonra yeni haftaya alıcılı başlayan DAX endeksi Eylül ayı başında yakaladığı fiyata tekrar dönmüş durumda şu an ve yükselişini sürdürüyor. Yukarı yönlü momentum devam ederse on beş bin dokuz yüz yirmi direncini ve olası geri çekilmelerde on beş bin altı yüz beş desteğini hedef alabiliriz. Son olarak Bitcoin tarafına geldiğimizde Avustralya Menkul Kıymetler ve Yatırımlar Komisyonu Bitcoin'in spot borsada işlem gören fonlara onay vermesiyle Cuma günü Bitcoin fiyatlarında tekrar bir yükseliş gerçekleşmişti. Yeni haftaya da altmış bin üzerinde kalıcılığını korumaya çalışarak başlayan kripto para için alıcılı atakların devamında altmış üç bin altı yüz doksan beş direncini ve olası geri çekilmelerde elli sekiz bin yüz desteğini takip ediyor olacağız. Günün devamında herkese bol kazançlı işlemler dileriz.